A K Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, katıldığı canlı yayında milyonları ilgilendiren zamlarla ilgili açıklama yaptı. Akbaşoğlu'nun açıklamasından satır başları, tüm emeklileri, memurları ve asgari ücretlileri kapsayacak şekilde taahhütlerimizi yerine getireceğiz. Ev kadınlarının emekli olmasına zemin hazırlayan düzenlemeyi de yapacağız. Evlenecek gençlere de destek verilecek. Sayın Cumhurbaşkanımız anketleri yerle bir etmiştir, verdiğimiz vaatleri en kısa sürede gerçekleştireceğiz. on altı milyon emekliye müjde, zam tutarı açıklandı, işte en düşük emekli aylığı. Türkiye'de on altı milyon emekli için heyecan verici bir haber gündeme düştü. Son açıklamalara göre, emekli aylıklarına yapılacak zam tutarı da belirlendi. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri için zam hazırlıkları yapılırken, yüzde kırk beş oranında bir zam haberi de dikkatleri üzerine çekti. Emekli aylıklarında gerçekleştirilecek zam, enflasyon verileri ve refah payı gibi faktörlerle birlikte değerlendirilmektedir. Refah payının da eklenmesiyle birlikte emekli aylıklarına yapılacak zam miktarları netleşmektedir. Temmuz ayında beklenen zamın yanı sıra kamu işçilerinin maaşlarına da yüzde kırk beş oranında bir artış yapılması planlanmaktadır. Emeklilere yönelik zam miktarı ile ilgili detaylar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın açıklamalarıyla şekillenecektir.